Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere tlauncher nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim. Buraya tlauncher diyorsunuz ve ona giriyorsunuz. tlauncher indirin diyorsunuz. Buradan bilgisayarınızı seçiyorsunuz. Benimki Windows. Buradan indirmeyi başlat diyorsunuz. İniyor. Aç diyorsunuz. Devamla diyorsunuz. Devamla, devamla. Buradan devam ediliyor. tlauncher başla. Devamla diyorsunuz. Tam diyorsunuz. Burada bir işimiz bitti. Buradan çıkabilirsiniz. Açılıyor arkadaşlar tlauncher. Arkadaşlar şu anda açıldı. Burada snapshotları yapma, onu yapabilirsiniz ama benimki bozuk olmuyor. Her neyse arkadaşlar, bu kadar. Yani bayağı basit. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Bye.